Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şehadeten münciyeten min azabillah. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Da'ina ilallah. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel müminûne vel müminâtu ba'duhum evliyâ'u ba'd. Ye'murûne bil ma'ruf ve yenhevne anil münker ve yukîmûne's-salâh ve yu'tûne'z-zekâh ve yuti'ûnallâhe ve rasûleh. Ulaike seyerhamuhumullah. İnnallâhe azizun hakîm. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men emara bil ma'ruf ve neha anil münker fehuve halifetullah ve rasulih ve kitabih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Mevla Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da bizlere apaçık beyan ediyor. Neyi beyan ediyor? Merhamete kavuşmak isteyenlerin diyor özellikleri açıklıyorum. Rahmet isteyen, bereket isteyen, huzur isteyen, mutluluk isteyen, güzellik isteyen, sorsan hepsini istiyor. Ama şartlar var. Ölçü var. Eğer bu ölçülere dikkat edersen Mevlamız söz veriyor. Bildiriyor. Çare yok. Bundan başka çare yok. Sen başka yerlerde huzur arıyorsun, mutluluğu arıyorsun, merhamet arıyorsun, bereket arıyorsun ama başka yerde arıyorsun, havada alıyor. Ama eğer bunlar şu anlatanlardan varsa o zaman gerçeği bulacaksın. Nedir o? Sayıyor Mevla Teala bir. Vel müminun vel müminat ba'duhum evliyâ ba'd. Birinci madde. Mümin erkekler diğer mümin erkeklerle beraber mümin erkekler birbirleriyle dostturlar diyor Hazreti Allah. Mümine hanımlar birbirleriyle dostturlar diyor Hazreti Allah. Bir defa dostların mümin olması gerektiğini Hazreti Allah beyan ediyor.
Birinci madde. Eğer bu maddeyi başarırsan devam ediyor Mevlamız. Dostun mümin erkek olmalı. Kadınlar için de mümine hanımlar olmalı. Herkes dostlarını iyi tanıyor. Devam ediyor. Ye'murûne bil ma'ruf. Onların özelliği, yani bereketi, merhameti arzu edenlerin, çekenlerin özelliği, iyiliği emrederler. İyiliği söylerler. Ve bir başka ifadede Mevla Teala buyuruyor ki, önemli ifadelerden, Küntüm hayra ümme. Ben demiyorum. Allah'ımız buyuruyor. Siz ümmetler arasında en hayırlı ümmetsiniz. Benim ifadem değil. Allah'ımız buyuruyor. Ama özelliğiniz şu. Niçin? Uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Sizin diğer ümmetlerden üstün olmanız, hayırlı olmanızın sebebi şudur. İyiliği emredersiniz, kötülüklerden alıkoyarsınız. Özelliği taşımayanın durumu nedir? Onu Allah bilir. Özelliğimiz diğer ümmetlerden hayırlı olmamızın özelliğini Allah beyan ediyor. Hızlı hızlı geçiyorum. Mesela anlaşılmış burası. يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ, iyiliği emrederler. Ve yenhevne anil münker, kötülüklerden alıkoyarlar. Ve yukîmûne salâ, namazlarını dosdoğru kılarlar. Ve yu'tûne zekâ, zekatını verirler. Ve yuti'ûne Allah ve Resuleh, Allah ve Resulüne itaat ederler. Ulaike seyerhamuhumullah. İşte onlara en kısa zamanda Allah merhamet edecek. Onlara huzur verecek, bereket verecek, güzellik verecek. Yoksa huzur, bereket yok. Allah'ımız buyuruyor. Bununla alakalı Efendimiz buyuruyor ki men emere bil maruf ve neha anil münker, her kim iyiliği emreder, kötülükten alıkoyarsa, iyiliği emretmek demek Allah'ın bildirdiklerini bildirmek, peygamberlerin söylediklerini, tebliğ ettiklerini tebliğ etmek, Kitabullah'ın anlattıklarını beyan etmek, bunları söylemek. Yani insanlara gittiğin zaman niye anlatacaksın? Dini anlatacaksın, Allah'ı, peygamberi anlatacaksın. Onlara davet edeceksin. O yüzden diyor, onlar yeryüzünde Allah'ın halifesidir. Resulullah'ın halifesidir. Kitabullah'ın halifesidir.
Efendimizin ifadesi. O yüzden insan kendini şöyle bir kontrolden geçmeli. Bak bakalım hayatına. Hayatında senin durumun ne? İyiliği emretmeyi sever misin? Kötülükten alıkoymayı becerir misin? Yoksa neme lazımcılık mantığı yaparsan insanları husrana, helake bırakmış durumda mısın? Yuşa Aleyhisselam'a Mevla Teala nida ediyor. Ya Yuşa, kavminden 60 bin kişiyi şerlerinden dolayı, kötülüklerinden dolayı helak edeceğim. 40 bin kişiyi de iyi görünenleri helak edeceğim. Yuşa Aleyhisselam demiş, ya Rabbi, şerleri anladım. Adamlar şer, kötü. Bunlar helak olabilir. Ama iyiler niye helak oluyor? Çünkü onlar neme lazımcılık yaptılar. İyiliği söylemediler, kötülüklerden koymadılar. Allah için sevmediler, Allah için buğz etmediler. O yüzden dolayı onları da helak edecek. Herkes kendisini şöyle teraziye alsın işte. Durumuna bir bak, incele. Nerede dolaşıyorsun, kimler arasındasın, nasıl gidiyorsun? Yakalandın mı ne diyeceksin, kendini hazırla. Yoksa yalandan da hiç de kıvırmaya gerek yok yalandan. Yakalandıktan sonra var ya eyvah dediler adama. O yüzden dünyadayken, fırsat elimizdeyken Allah'ımızın ifadelerine kulak vermeli. Ela inne ahsenel kelam ve eblağen nizam kelamullahi ve sellem. Kema kâlallahu Teala tebareke fil kelam ve izâ kur'al Kur'an festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû evfû bil uqud. Ey iman edenler! Allah'a vermiş olduğunuz sözleri yerine getiriniz. Sallallahu barakallahu aleyhi. Elhamdülillahi hamden kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyhi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyhi fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve âmira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ barakte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ansur men nasret din ve hzir men hzel müslimin. Allahümme aziz İslam vel müslimin. Allahümme kahhirel keferete vel fecrete vel mülhidin. Allahümme eşgilil zalimin bil zalimin ve ahricna min beynihim salimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Pazar sabahı dedim ya, Eyüp Sultan Camii'nde inşallah sabah namazını kıldıktan sonra dua yapacağız. Oradan da işte Feshane'nin otoparkında arkadaşlarımızla buluşacağız. Oradan 500 tane kardeşimiz aşağı yukarı Emr-i Bil Maruf'a çıkıyoruz. Türkiye genelinde ve Türkiye dışında 500 tane. Bu kardeşlerimizin özelliklerini bir kısaca söylemek istiyorum. Hepsinin çoluk çocuğu var. İşi var, gücü var. Herkesin vazifeleri var ha. Allah için bırakıyorlar. Allah için vazifelerini bırakıyor. Diyorlar ki Ya Rabbi bu 5 günü, 6 günü, bir haftayı sana ayırıyoruz Ya Rabbi diyorlar. Ve bu şekilde yola çıkıyorlar. 500 kişiyiz aşağı yukarı. Tabii. Yani siz zannediyorsunuz ki herhalde bunlar yoldan geçen, boş gezen. Bu işleri güçleri yok. Öyle zannediyor, öyle değil ha. Bazısı hocalık yapıyor, bazısı esnaf olabiliyor ve buna benzer her şey olabiliyor yani. Her kesimden arkadaşımız var yani. Ve elhamdülillah hepsine de yapacağı vazifeleri öğretiyoruz. Neler söylenecek, nasıl anlatılacak, neler tatbik edilecek. Bu şekilde yani 5 senede devam ediyor bu işe. Şükürler olsun. Yani öyle sıradan değil yani. Öyle zevke de gitmiyoruz ha. Helalleşerek gidiyoruz. O sabah helalleşiyoruz. Çünkü ne olur? Başımıza ne geleceği belli değil. Hele şimdi ülkelere gidiliyor. Geçen seneler malumunuz Hakkari, Şırnak ve bu gibi yerlere tamamına gidildi yani. Bir tane iki tanesi demiyor, hepsine gidildi. Her yere gidiliyor yani. Ayrımsız. Yeri geldi, taşlandıkları oluyor. Hakaret oluyor. Olmayacak şeyler olabiliyor. Ama çok tatlılıklar oluyor. Çok güzel karşılayanlar oluyor. Hepsi oluyor. Zaten vazife böyle. Netice itibariyle öyle uzaktan kolay geliyor. Nasıl? İyi. Onların da çoluğu var. Onların da çocukları var. Aileleri var. Onları da bırakıyorlar. Diyorlar kardeş, müsaade gidiyoruz diyorlar. Böyle gidiyorlar yani. Siz zannediyorsunuz ki herhalde bunların işi öyle. Vazifesi öyle, öyle değil ha. Din için yapıyorlar bunu. Bunu bilerek söyledim. Gerçekten bilerek söyledim. Ya bir kendimize gelmek lazım ya. Ne yapıyorsun ya? Sen dini için ne yaparsın sen ya? Sen sadece bir yer mi tanıyorsun yani? Bir miden mi? Onu mu tanıyorsun? Başka bir şey yok. Hiç kendini kandırma. Diğerleri bahane. Sadece kendi nefsi için çalışır adam. Ya hocam çoluk ya bırak bu işleri. Ne çoluk çocuğu? Çoluk çocuğun rızkını Allah vermedi mi? Bugüne kadar senin rızkını veren Allah onu vermez mi? Ne anlatıyorsun? Ne geveliyorsun yalandan? Nefsimi düşünüyorum desene sen. Hocam bırak bu işleri, bu işin kuralı bu. Nefsini düşünüyor herkes. Başka bir şey düşünmez yani. Ama bu nefsini bırakıp da dinini ne zaman düşüneceksin? Çok önemli bir konu. Allah peygamber yolunda gerçekten bir mücadele ne zaman vereceksin? Çok önemli bir konu. Herhalde kabirde zannediyorsun ama yok. O yüzden herkes şöyle kendini bir toparlasın da inşallah. Seneye hep beraber gidelim.
Geçen sene de öyle demiştim ama bu sene havaya attınız bizi. Olsun, ben yine söylüyorum. Seneye inşallah hep beraber gidelim inşallah. Demeyin ki bize teklif etmedi. Söylese de giderdik demeyin işte. Ben söyleyeceğim, Mevla'ya söyleyeceğim açık açık bak. Ne kadar rahatım biliyor musun? Ya Rabbi diyeceğim, teklif ettik, davet ettik, anlattık, söyledik. Cennetten günler yaşandığını söyledik. Ve çok özelliği var bu işin biliyor musun? Arkadaşlarımız şahit. Mesela burada arkadaşlarımıza belli şeyleri dağıtıyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar gittiğiniz yerlere bunları yiyeceksiniz. Kesinlikle kimsenin öyle gideceksiniz, başkasına kesinlikle zahmet vermeyeceksiniz asla. Kimseye yük olmayacaksınız. Ne veriliyor size? Kahvaltılık mı veriliyor? Al kahvaltını. Oradan ne yapacaksın? Al kahvaltını yiyorsun. Götürdüğümüz şeyleri yiyoruz ha. Öyle lüks yerlere gidelim, bilmem nereye gidelim, şunu eyle, öyle bir şey yok. Sadece ve sadece Allah için dolaşılıyor. Özel bir şey görünse alınmıyor. Alınmıyor yani. Niye? Biz bu yola Allah için çıkıldık. Ne yiyoruz? Ne götürüyorsak onu yiyoruz. Ya işte burası güzel bir lokanta, öyle bir şey yok. Yok yani. Arkadaşlar burada. Bu sistemde çalışıyoruz yani. Siz herhalde zannediyorsunuz bunlar geziye gidiyor falan falan. Öyle değil. Sadece ve sadece Allah için dini anlatmaya gidiliyor. Seneye inşallah denersiniz. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hafta biraz yüklendim. Nasıl hafta yokum ya, rahatsınız. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tasna'un. Sallallahu aleyhi ve sellem.